Merhaba arkadaşlar, ben Syinox. Bugün Standoff ikide kutulu maç, kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz için Gold Pass'i açtım. Eldiven aldım. Konu, bu sesim gitti. Bu eldiven çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz, bu kasaları hepsini açacağız. Bu çıktı. Bende bu vardı. Şimdi arkadaşlar yavaştan ee, ilk bir tane şundan açalım. A S T çıkabiliyormuş bu arada. Şu kırmızı Uzi verse ya da Deagle da olabilir de neyse. Hemen başladık. Geç kanka sen. Bana bir tane e, aynen şu destansı Uzi'yi alabilir miyim? Ayıp olmadan hemen. Arkadaşlar bu arada Gold Pass üç yüz T L'yi de açtım. Ama Uzi'yi verirsen çok sevinirim kanka. Ayıp olmazsa Uzi alabilir miyim? Zahmet olacak ama. Bunları aa, anana satamıyorum, S T'li çıktı. Allah rızası için Uzi'yi ver ya da şu Deagle'ı ver. Sen hem S T ya. Abi Deagle'ı ver bari, gözünü sevdim. Bak sinirlerimle oynama benim. Allahümme salli ala, Uzi versene birader. Birader şunu vereceksin. Bir de eldivene çıktı. Bunun tam set yapacağım di. Oğlum Deagle'ı famas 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 çok iyi, nice. Tamam. Sesim gitti yine. Ama bak senden yemin ederim bir tane Deagle falan bekliyorum. Ya da Uzi'yi ver. Lanet olasıca. Ver artık. Dur, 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 dur. Ananı dur, dur. Dur be, dur be. Son bir de aşağıda normal kasalar var. Hadi lütfen, lütfen, lütfen son kasa. Çok, sen çok güzel bir insansın ya. Arkadaşlar şurada bıçak kasalar var üstte. Ben şu şeyin, bunların normalini açacağım. Bir Deagle alabilir miyim? Zahmet olmazsa. Verme pompalı, lütfen verme. Ya da Uzi'yi ver kanka ya. Ölmeyeceksin, Uzi'yi ver. Onun diğer nerede? Şurada. Hadi lütfen Allah'ım son kasa, son kasa, bismillah. Hayır, hayır, fuck. Gitti. Yapacak bir şey yok. Şundan açalım. Şundan A iki istiyorum. Bak ver, Uzi geçti. Oyun diyor aynen kanka, verdim şu an. Oyun da tam var ya. Hatta hemen şu kasaları, normal kasaları açalım. Geç, boş, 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 zırt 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 zırt. Zırt zırt. Hadi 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 hadi, güzel bir şey var, güzel bir şey. <gasps> Dur dur. Ananı sikeyim, dur dur. Satardım yüz otuz golda, bende vardı aynısı ya.
Boş heyecanlandırıyor bir de. Bak bir tane daha geçti. Aga senin kadar var ya lanet bir oyun yok bu arada. Hiçbir bok vermiyor. Oğlum bir de ben bir bıçak veriyormuş. Var ya. Az daha gitsem bari onu ver. İki, iki buçuk gold mu ne? Hadi lütfen Allah'ım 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 Allah'ım. Cinlerim tepeme çıkıyor. Hadi tamam, M dört geçti. Bok gibi kasa açılımı. Bu ne ya? Bok gibi gidiyor ya. Bu ne ya? Hmm. Bok gibi kasa açılımı. Şimdi bundan sonra grafitiyle ya e, aha val geçti. Neyse. Grafitiyle sticker şeyine geçeceğim arkadaşlar. Onlardan çok iyi şeyler ve hele sticker'dan çok iyi şey bekliyorum. Grafitiyi geçin de. Ver Deagle'ı ver bari. A W P geçti. Joker mi? Bunları standoff. Ee, annene verebilirsin mesela kardeşim. Annen çok sever bunları. Senin annen harbi çok seviyormuş. Bak harbi. Anne kelimesini duyunca e, standoff el ayak titremesine girdi. Son iki. Bununla beraber bir. Yani kötüden iyidir. Ya bari F S elli gold bir bok del ver diyeceğim de vermedi. Ee, böyle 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 şunlar üretiliyor. En son yaparız ya bunları arkadaşlar. Bunları en son yapalım. Ee, başlayayım mı şundan? Başladım. Bize bir destansı. Gambit tamam ver, sıkıntı değil. Bir yandan uğurluk kasıyoruz. Ama şu o kırmızı, harbi kırmızı çok güzel bu arada. Ver bunu ver, tamam. Bunun insanlısı falan var. C H B'yi ver bari, C H B. Bak o geçti C H B. Fuck. Mask off. Güzelmiş. Abi lütfen güzel bir tane ver de. Elim boş gitmesin, dur. Allah'ını seveyim senin. Verdi. Tamam. Sonundan bir tane daha aynen şurada. Evet. Saygılı versen hani hani gösterdim bari mask. Ver onu. Soldakini versen daha iyiydi mesela. Sticker. Allah rızası için kırmızıdan versene bana. Ya Gambit istemiyorum, ver onu ver. He.
Bir tane kırmızı geçti. Ver dur onda. Bari onda dur. Bir tane kırmızı geçti. Çok iyisin, nice. Güzel. Bu güzel sticker bu arada. Hadi hadi bebeğim. Hadi dur. Fuck. Dur buna dur bari. Zaten buna duracak, başka mı kaldı? Ee, grafitileri bence açmama gerek. Neyse onu da açalım. Allah'ın verdiği şeye bak. Oğlum şu bir tane kırmızıyı versene ya lütfen. Oha. on tane yan yana koymuşsunuz birader bundan da. Ee, dur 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 dur. Allah seni kahretmesin. Oha bayağı kırmızı geçti. Yoksa senin ben. Oğlum hadi bir tane ya, bir tanecik sticker, bir tanecik sticker, sticker. Desen istemiyorum kanka, sticker bu. Bu kadar zor olmamalı. üç yüz lira dedim, üç yüz lira. Tamam neyse güzel oldu. üç yüz lirayı duyunca oyun acıdı. <laughs> Dur dur. Hayır. Şu swap'tan iki tane daha verse full şey yapacağım da. Vermez iki tane de, üç tane de. Swap versene kanka. Ver swap. Helal son. Helal. Oğlum konuşamadım. Helal sana. Son bir tane Allah rızası için bir tane daha ver. Allah rızası için oyun. Swap mıydı? Swap mıydı? Ya, tamam o da olur. Ama lütfen bana son bir tane swap ver. Nerede? Şurada. Şu. Bak de şey destansı istemiyorum senden. Swap. Senin ben. Neyse iyi açılım oldu. İşte gelelim kuru pası. Bu en son hocam. Bu en son. Bir saniye. O, bunlar en son. En kötüsüne yaralarında. Eldiven kasası. Şu anlık. Veririm ulan. Veririm ulan. Allah seni kahretsin. Hadi ya Allah. Bastım vallahi bastım. bir iki. Verir misin lan? Verir misin lan? Deagle'ı ver lan. Deagle'ı ver. Deagle'ı. Deagle'ı ver. Bari lanet olasıca pislik. Oğlum ver lan. Allah rızası için lan. Senin annen yok kanka. Senin harbiden annen yok. Yani verirsen de sustalı kullanır mıyım bilmiyorum. Dur bari dur. Lanet olasıca oyun dur. Dur. Allah rızası için ver. Bıçak ver lütfen, ver lütfen lütfen lütfen. Git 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 git, tamam. yetmiş altı gold.
Ee, böyle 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 şu bendeki bunu yetmiş beş golda <clears throat> verdim. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bir saniye durun arkadaşlar. Üretiliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Neyi verdin? Joker. Götür. Tövbe estağfurullah. Geç. Üretiliyor. Geç. Bu kadar mı? Tamam, grafiti pack. Bundan stop güzel. Tamam, bu da güzel. Bende vardı. Oğlum bayağı şey geldi lan. Tamam. Tamam. Tamam, güzel oldu stop. Oğlum bayağı şey geldi lan. Grafitiler satılıyor, acaba satsam mı, ne yapsam? Geç. Hadi ya, güzel bir şey ver. Oğlum bundan da güzel bir şey beklemiyorum da neyse. Aklım kaldı ya, konuşamıyorum. Keşke bir tane bıçak falan verseydi. Moralim bozuldu. altmış gold aldı oç. Harbi moralim bozuldu ya. Bir tane bıçak vermedi oyun, Allah seni kahretsin. Şimdi o elimizdeki silahlar da elimde kaldı. Bunlar da satılmıyor zaten. Ay ay, camın Allah belasını versin ya. Ben odaya geçeyim bari. Ay Meskof'unu. Bunlar acaba kaç puldur ya? Merak ettim. Ya da üretilebiliyor mu acaba bunlardan? Şu diğer kutuları açmaya gerek yok. Bir bok çıkmıyor zaten onlardan.
Son açtım. Mask off. Yok. Ee, böyle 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 böyle. Ha, satılmıyormuş. Şimdi bizde altmış dört gold var. Çok iyi. Oha birader. Şimdi gelelim markette bul. Mesela kaç? on üç gold sat. on üç sat bunu kanks. Şunlar satılıyor. Şu S T markette bul. Bunu satmama bile gerek yok da neyse. sıfır nokta yirmi dokuz. Ya bunlar niye ben satamıyorum ya? Allah'tan S T R falan çıktı. Markette bul. sıfır nokta kırk sekiz. Bunu da sat. Üretiliyor orada. Yapamıyorum, Allah kahretsin. Onları boş ver. Bunlar para etmiyor zaten. Şimdi çıkıp hepsini vurup öldüreceğim sokağa da. Onu istiyorlar benden. Şimdi acaba o desene yeter mi? Bence yeter ya. Market. Bu neymiş lan? Cık, vermem ben buna. Şöyle kasalara bakıyorum da güzel kasa yok. Aa. Allah. Şimdi benim o istediğim desen nerede? Aha burada. Karbon elli sekiz elli iki. Dur lan, hatta stickerlalak. Güzel dörtlü bir sticker var mı kanka şurada? elli dokuza var bir tane. Tamam, bir araştırma yapalım. dörtte full da full. O, oo. Şu altmış güzelmiş. Şu altmışı deneyiş. Bakarız şimdi altmışa. Kötüymüş şunlar. altmışı çektim ben ya, altmış güzelmiş. Bu arada arkadaşlar sticker buna takmayacağım. Şu.
Ya bağırmayın ananızı. Güzelmiş lan, bunu kuşan. A K'm var ama yine de aldım. Ee, şeyle siz söyleyen eldivenler nasıl duruyor? O mor eldiven var ya, çok iyi. Ee, geç lan, paramız <laughs> yok daha. Kalmadı. Öyle bakın, şunların hepsi elimde kaldı. Şeyse şş, kuşan şunu. Şuna tak. Sonra gel. Kuşan de. A W P'ye tak. Şunları da videodayken yapayım da. Oğlum bize sadece iki, iki tane mi vardı? Yok şuradaymış, tamam. Korktum lan. Kuşan. Şunların şu şey nadirlikten aşağı doğru bir kuşanayım da şunlara. En çok kullandığımız silah şey var ya. Şu var, şuna takalım. Bunlar da şey mi? Aa yok, değilmiş. He, bu sticker buna geç, bu şimdi değil. Sticker, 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 grafiti. Tamam, şimdi grafiti. Kuşan. Sen şu tarafa geç. Kuşan. O pardon, yanlış şey. Pardon. Stop. Paketi aç. Kuşan. Sen gel paketi aç. Kuşan. Mask. Paketi aç. Tamam. Kuşan. Tamam. Envanteri sıfırdan düzüyoruz sanki birader. Arkadaşlar envanter şimdilik böyle. on tane e, kırmızı eşyamız var nadire. Şu da silah falan, şununla kuşanma, şu da güzel. Böyle şunlar elimde kaldı. Allah kahretmesin. He bir de şunların S T'lisi falan vardı. Şunların nerede onlar? Dur, e, nadirlik. Onun bana sanki S T'si çıktı diye hatırlıyorum. Oğlum harbi çıkmıştı. Nerede lan onun S T'si? Şu pompalının. Ha şuradaymış, tamam. Tamam. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Bugün de güzel bir kutu açılımı yaptık. Yani nasıl iyi bok gibi, yanlış anlamayın. Sadece şu çıktı. O da bende vardı zaten. Neyse arkadaşlar, ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.